üçüncü bölümde karşınızdayız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kur'an ayeti. Düşünüp manasını anlamanız için biz onu Arapça bir Kur'an olarak indirdik. Yusuf Suresi ikinci ayeti. Kur'an dilinin Arapça olmasındaki hikmetler. Yüce Allah'ın ayrı ayrı zamanlarda kitaplar ve sayfalar indirerek insanı muhatap alıp onunla konuşması bir tenezzülü ilahidir ve onun hikmet ve rahmetinin bir tezahürüdür. Tevrat'ı İbranice, İncil'i Aramice, Kur'an'ı da Arapça indirerek her kavmin kendi diliyle ve anlayacağı şekilde konuşması ise başka bir hikmet, rahmet tecellisidir. Eğer Allah Teala beşer idrakinin kavrayamayacağı şekilde konuşacak olsaydı, bunu anlamaya kimsenin gücü yetmeyecek, dolayısıyla kainatın ve insanın yaratılmasının gayesi gerçekleşmeyecek, hilkatin hikmeti insanoğluna gizli kalacaktı. Yaratılışın en temel gayesi, zişur varlıkların şuurlarını kullanmak suretiyle Allah'ı tanıması ve ona kullukta bulunmasıdır. İdraklerimizi aşkın olan Zat-ı Zülcelal'i esma ve sıfatıyla tanımak ise ancak onun bildirdiği malumatla mümkündür. Onun kainata yerleştirdiği marifet delillerinde gözümüzü de ancak onun gönderdiği vahiy açar. Peygamberler kendi halklarının içinden gelmiş ve biz her peygamberi kendi milletinin lisanıyla gönderdik. Ta ki onlara hakikatleri iyice açıklasın. Ayetinde İbrahim Suresi dördüncü ayet. Ayetinde de buyurulduğu üzere her peygamber mesajlarını kendi kavminin diliyle sunmuştur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Arap olduğu, Arapların içinden çıkıp geldiği için ve ilk muhataplar da Arap olduğu için Kur'an Arapça inmiştir. Fakat Efendimizin Arap coğrafyasından çıkması ve dolayısıyla onun sunacağı mesaj olan Kur'an'ın Arapça olması haşa tesadüf değildir. Arap harflerinde ayrı bir musiki, canlılık ve ses zenginliği vardır. Bu harflerin bazıları dudak, bazıları boğaz, bazıları ağız boşluğu, bazıları da dil ve dişler kullanarak çıkar. Dolayısıyla Arapça konuşulurken ağız ve boğazın her tarafıyla beraber diyafram ve göğüs kası da etkili bir şekilde kullanılır. Bu yönüyle Arapça, manaların kalıpları olan kelimeleri seslendirmede büyük bir zenginliğe sahiptir. Alemlerin Rabbinin açık ve açıklayıcı olan kitabını hemen bütün sesleri ifade etmek kudretine sahip bir dil ile göndermiş olması çok önemlidir ve ayrıca bu, onun bu dile bir ihsanıdır. İşte bu, Allah'ın dilediği kimselere olan bir ihsanıdır. Allah büyük lütuf sahibidir. Cuma Suresi.
Öte yandan Arapçanın, özellikle de Kur'an'ın indiği dönemdeki Arapçanın kelime hazinesi oldukça zengindir. Öyle ki sadece deveyi ifade etmek için bile onun farklı özelliklerini vurgulayan yüzden fazla sözcük kullanılmıştır. Aynı zamanda Arapça büyük bir iştikak, türeme zenginliğine sahiptir. Bir kökten çıkan yirmiden fazla kelime kalıbı, bir fiilden türetilen yirmiden fazla ki, fiil kipi vardır ve bu oldukça geniş bir mana yelpazesi oluşturur. Bazı dilcilerin tespitine göre Arapçada yüzlerce isim ve fiil kalıbı mevcuttur. Netice itibariyle Arapçadaki farklı kalıplar ve kalıpların kendi içindeki harf ve hareke değişiklikleri beraberinde çok büyük bir mana zenginliğini getirmiştir. Kalıpların dışında harfi cerler, edat, başına geldikleri kelimeye farklı manalar kattığı gibi sonuna geldikleri fiillere de ayrı ayrı anlamlar kazandırır. Ayrıca Arapçada cinsiyetlere ve kişi sayılarına göre isim, sıfat ve fiiller değişiklikler arz eder. Tekil ve çoğul şahıslarda alakalı ifade kalıpları her dilde bulunsa da Arapçada bir de bunların arasında tesniye, ikileme kalıbı vardır. Diğer bir husus, Arapçanın yüksek bir ifade gücüne sahip olmasıdır. Muhatabına ve yerine göre kelimenin farklı haller alması, maksadı açıkça ifade edebilmesi, hakikat, mecaz, teşbih, kinaye gibi çeşitli ifade şekillerine açık olması, duruma göre sözün zengin bir şekilde süslenmesine imkan vermesi, cümle içerisindeki kelimelerin yer değiştirmesiyle mananın çok büyük değişikliklere uğrayabilmesi gibi belki her biri başka bazı dillerde olan bu özelliklerin bir araya gelmesi Arapçayı seçkin bir dil konumuna getirmektedir. Arapçanın ifade gücünün yüksekliğini şuradan da anlayabiliriz. Kur'an'ın indiği dönemde sözlü edebiyatın üstadları olan şairlerin üstünlüğü, Arapçanın bu yönünü çok iyi kullanmalarından ileri geliyordu. Fakat onlar Kur'an dinlediklerinde bu hususta zirve bir kelamla karşı karşıya kaldıklarını çok iyi kavradı ve o etiketleyici beyana hayran bütün dil erbabını geride bırakan bir beyan gücü vardır. Özetle ifade edecek olursak Kur'an, Arapçanın ifade gücünü kullanmış, Arapçada Kur'an sayesinde daha güçlenmiş ve diller arasında zirveye çıkmıştır. İşte kısaca ifade etmeye çalıştığımız bu ve daha başka özelliklerinden dolayı Arapça, umum diller arasında üstün bir yer ihraz etmiştir. Evrensel bir dinin kendini ifade edebilmesi için de böyle zengin bir dil zaruridir. Kur'an şiir değildir. Ancak bir yönüyle şiirin incelik ve ahengini taşır. Yusuf suresindeki bu iki özellik en latif ve zevkli şekil ortaya konmuştur.
Surenin başında Kur'an'ın Arapça indiği vurgulandıktan sonra Hazreti Yusuf kıssasına geçilip onun en güzel kıssa ya da anlatımların en güzeli olarak takdim edilmesi bize kıssanın ya da en güzel anlatımın Arapçada mümkün olabileceği konusunda fikir verir. Gerçekten de Yusuf Suresi herkesin severek okuyacağı, okurken inşirah duyacağı bir açıklık, akıcılık, ahenk ve tesire sahiptir. Dil üstadlarının da dikkat çektiği üzere ayet, cümle ve kelimelerin arasındaki münasebetler ve olayların anlatım akışı açısından Yusuf Sure-i Celilesi gerçek bir dil harikasıdır. Alimler için Arapçanın önemi. İnsanlara kendi dilleriyle hitap etmenin önemi sadece peygamberlere has değildir. Temel mesele insanları anlayacakları dile hitap edip onları doğru yola yönlendirmek olduğuna göre elbette her mürşidin kendi halkının dilini kullanması bir zorunluluktur. İslam tarihi boyunca ilim ve irşat sahasının büyükleri doğup büyüdükleri halkın dilini kullanmanın yanında Arapça ile bütün derinlik ve incelikleriyle öğrenmeye gayet, gayret etmişlerdir. Pek çokları günlük konuşmada olmasa da ilim dili olarak Arapçayı kullanmışlardır. Vaka, Ömer bin Ömer İbni Abdülaziz, İmam Malik, İmam Şafii gibi büyük çoğunluğu itibariyle Arap coğrafyasından çıkan, dolayısıyla da Arapça ana dili olan pek çok müceddit ve müçtehit vardır. Ancak İmam Rabbani ve Bediüzzaman gibi ana dili Arapça olmadığı halde Arapçayı derinlikleriyle bilenler çoktur. Bunlardan bazıları bir kısım eserlerini Arapça yazmıştır. Bir mürşid için iyi bir Arapça bilgisi zaruridir. Çünkü irşad ve tebliğde bulunmak, dinin temel kaynakları olan Kur'an ve sünneti iyi derece bilmeye gerektirir. Bunun yolu ise Arapçaya incelikleriyle vakıf olmaktan geçer. Örnek verecek olursa, Arapçada istifal kabındaki sin harfine yüklenen altı anlam vardır. Nerede hangi anlamın söz konusu olduğunu ancak dille çok iştigal edip dilin inceliklerine vakıf olanlar bilebilir. Burada şunu da ifade etmek gerekir ki, bazıları Kur'an'ın Arapça inmiş olmasını o zamanki muhataplara has bir durum olarak görmüştür. Bunun sonucu olarak da her milletin Kur'an'ı kendi dilinde okuması, ibadetleri kendi dilinde yapması gerektiği savunmuşlardır. Ebu Hanife'nin Fatiha'nın namazda Farsça okunabileceğine dair fetvasını da kendilerini delil olarak almışlardır. Konuyu doğru anlamak için Ebu Hanife'nin bu fetvasının arka planına bakmak gerekir. Arka planda yatan sebep muhtemelen şuydu. İslam'ın ilk dönemlerinde Müslümanlar dünyaya çok hızlı yayılmış, Horasan bölgesini fethetmiş ve Çin'e uzanmışlardı. Farsça zengin bir dildi fakat o dili bilenler Arapçayı güzel telaffuz edemiyorlardı. Farsçanın hakim olduğu yerlerde yeni Müslümanlar Arapça öğrenmekle öğrenmekte, Kur'an okumakta zorlanıyorlardı. İşte bu sebeple Ebu Hanife Hazretleri en azından Arapça ve Kur'an öğrenilene kadar namazdan mahrum kalınmaması adına Farsça konuşanlar için böyle bir fetva vermiş olabilir. Farsça okuyarak da olsa yeter ki namaz kılınsınlar diye düşünmüş olabilir. Bunun karşısında cumhur ulema ise namazda kıraatin kesinlikle Arapça olması gerektiğini ifade etmişlerdir. Evet, Kur'an'ın orijinal dili Arapça olduğu için kıraatte esas olan dil, esas olan Arapçadır. Bu sebeple meseleyi Arapçaya bağlı olarak ele almak gerekir. Zaten hafıza ve akıl yönünden normal bir insan hiç Arapça bilmese bile bir iki günde Fatiha'yı ezberleyip namazını kılabildi. Kaldı ki Ebu Hanife Hazretleri daha sonra bu fetvasından vazgeçmiştir. Cenab-ı Hakk'ın kelamının Arapça Kur'an olarak vücut bulmasını şu misal üzerine anlayabiliriz. Allah kelamını adeta bir sinyal gibi ilahi bir tecelli dalga boyunda Nebisinin kalbine gönderip tabiri caizse orada deşifre ediyor ve onun anlayacağı dile çeviriyor. Gönderen de deşifre eden de Allah Resulü'nün anlayacağı şekle çeviren de Allah'tır. Allah Resulüne ise sadece onu olduğu gibi telaffuz edip tebliğ etmek kalıyor. Taberani'nin rivayet ettiği bir hadiste Efendimizin haber verdiği cennet ehlinin Arapça konuşacak olmasını da bu manada düşünmek gerekir. Yoksa insanlar cennette dil öğrenmeyeceklerdir. Gözlerimizi ahiret hayatında açtığımızda konuşacağımız dil eğer Arapça ise bunu yine yukarıdaki misal üzerinde anlayabiliriz. Adeta esinti gibi gelecek ve dillerimize sirayet edecek, biz de onu telaffuz edeceğiz. Kur'an Arapçanın altın çağında nazil olsa da Arapçayı daha bir perçinlenmiştir. O indikten sonra Arapçanın kurallarıyla ilgili olarak hep ona müracaat edilmiş ve o örnek alınmıştır. Bu açıdan dil erbabı edebi güzellik ve incelikleri anlamak için başka yere değil, özellikle Kur'an'a müracaat etmelidirler. Kur'an'da kullanılan deyimler, verilen misaller, Kur'an'ın kendi büyüklüğü içerisinde ele alınmalı ve bütünlük çerçevesinde anlaşılmalıdır. Bazı tabirler tam olarak anlaşılamamış, deyimlere uygun manalar verilememiş, bunların arka planları keşfedilememişse bu, Kur'an'ın gerektiği gibi müracaat edilmemesinden kaynaklanmıştır. Allah kelamını en iyi şekilde Arapça ile anlaşılacağı gibi Arapça da en iyi şekilde Kur'an ile temsil edilir. Kur'an, Arapçanın en güzel, en açık şekliyle inerek onun kurallarını koruyup sağlamlaştırmıştır. Kıyamete kadar onun bozulmadan devam etmesini sağlayacaktır. Kur'an olmasaydı Arapçanın o fasih şekli, aslı hüviyeti korunamazdı. Ayetteki düşünüp anlayasınız diye ifadesinin anlamlarından biri de şudur. Bu kıssayı size sadece bir peygamberin hayat serencamını göstermek için anlatmıyoruz. Öncelikle onun içinde şahsi, ailevi, sosyal, Ekonomik ve siyasi meselelere dair pek çok fikir ve prensip vardır. İkinci olarak hayatınız boyunca karşılaşacağınız türden pek çok iyilik ve kötülük kıssada yan yana zikredilmektedir. Bazen kirli ve berrak suların yan yana akması gibi birbirine zıt hayat yaşayan insanlar bu kıssada bir arada konu edilir. Dünyevi mevzularla uhrevi mevzular iç içe girer. Başkaları aleyhine kötü planlar yapanlarla oturup kalkıp insanların yararına düşünenlerin serüveni beraber işlenir. Nefsine yenilip bir masuma iftira atanla iffetiyle dimdik ayakta duran beraber anlatılır. Yedi yıl bolluğa mukabil yedi yıl kıtlıktan bahsedilir. Şöhret, itibar, makam ve aile saadeti gibi maddi imkanların hemen arkasında Allah'a kavuşma arzusu nazara verilir. Bu renkli, zengin muhtevalı ve akıcı anlatımla aslında bir insanın yaşayabileceği zıtlıklarla dolu hayat kareleri nazarlara sunulmuş olur. Böylece hayatın tek düze olmadığı, iyi ile kötünün, güzelle çirkinin, kolaylıkla zorluğun iç içe olduğu, ancak en sonunda ihsan dairesinde yaşayan, takva ve sabırla hareket edenlerin kazanacağı mesajı verilir. Evet arkadaşlar, bu bölümümüz sona erdi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Halen kanalıma değilseniz, abone değilseniz abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.